Merhaba arkadaşlar. Oyun Teorisi kitabımızın üçüncü haftasının çözümleriyle devam edelim bakalım. Evet, sıradaki soru şöyle başlıyor. Elif Fatih Gökçe Hasan adlı yazarlar tarafından bin dokuz yüz altmış, bin dokuz yüz yetmiş, bin dokuz yüz seksen, bin dokuz yüz doksan yıllarında yazılmış olan M K S T kitaplarıyla ilgili şunlar bilmektedir. Benim ders içeriğinde anlattığım size şöyle bir içerik vardı. Numaralar, yazarlar, yıllar, kitaplar. Dört tane bilgi var. üç ve üçten fazla bilgi veriyorsa burada yapmanız gereken şey neydi? Aslına bakarsanız ajanda biçiminde bir soru tablosu oluşturmak. Şimdi ben de hemen ona başlıyorum. İlk önce diyorum ki kaç bilgim var? Dört tane. Peki her birinden kaçar tane bilgi var? Dörder tane. O zaman benim tablom bunu içerecek şekilde dörde bölünecek bir tablo olacak. Peki baktığınız zaman peki burada hangi bilgiler olacak? Ve ana bilgi neresi olacak? Tabii ki numaralar. Çünkü numaralarda şöyle bir değişiklik yapamazsınız. En sevilen numara, en beğenilen numara gibi bir şey düşünün. Soldan sağa doğru bu kişi bunu bir, iki, üç, dört diye numaralandırmış. Yani numara kesin en aktif bilgi. İkinci sırada yazarlar var. Üçüncü sırada ne var? Yıllar var. Dördüncü sırada ne var? Kitapların isimleri. Şimdi bakalım bilgilerimiz nasılmış. Dört kitap numaralanarak çekirdek gibi yan yana dizilmiş. bin dokuz yüz doksan yılında yazılan kitap Elif'inmiş. Yani Elif şöyle bloklarsam doksan yılında yazılmış kitabı aldı. Peki bu bilgi tamam. Bir daha kullanmayacağım. Yani bir daha burayı okumayacağım. üç numaralı yazarın, şey, kitabın yazarı Gökçe'ymiş. Demek ki Gökçe kesinlikle nerede olacak? Şurada olacak. Rengi değiştirelim. Buraya Gökçe gelecek. Peki Gökçe gitti mi? Gitti. Diyor ki bin dokuz yüz altmış yılında yazılan kitap S'dir diyor. Demek ki yıl altmış olacak şekilde yazılan kitap ismi S'ymiş. Peki bu da gitti. Şimdi önemli bilgi geliyor. Elif'in kitabı seksen yılında yazılan kitabın hemen sağında ve T'nin hemen solundadır diyor. Yani Elif'in kitabı ortada bir yerde olması gerekiyor. Elif'in kitabı ortadaysa Gökçe olamayacağına göre, yani üç numara olamayacağına göre demek ki iki numaradır. seksen yılında yazılan kitabın sağındaysa seksen yılında yazılan kitap birinci sıradadır. T isimli kitap üçüncü sırada. Bilgi gitti. Şimdi bakın şuradaki bilgiyi kullanalım. Elif'in kitabı doksan yılında yazılan kitaptı. E bu bilgi de kullanıldı. Bu da gitti. altmış yılında yazılan kitap S olduğuna göre. Şimdi seksen, doksan, altmış bunlardan birisi olmalı. Adı S olduğuna göre bu üçüncü olamaz. Demek ki altmış yılında yazılan kitap S dört numaradır. Demek ki buraya ne kaldı? yetmiş yılında yazılan kitap. Bu bilgi de gitti. Evet, hadi bakalım. Birinci soruyla başlayalım. Diyor ki soru bir. Bu bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle yanlıştır? Bir numaralı kitap bin dokuz yüz seksen yılında yazılmıştır diyor. Doğru. Gökçe'nin yazdığı kitap T'dir diyor. Bakıyorum. Doğru. iki numaralı kitap S'dir diyor. Hayır, dört numaralı kitap S'dir. Demek ki sorumuzun doğru cevabı C'dir.
Peki gelelim ikinci soruya. Diyor ki verilen bilgiler aşağıdakilerin hangisinin kesin olarak bilinmesi için yeterlidir? Yani biz bu bilgilerle neyi kesin bilebiliriz? A. Fatih'in kaç numaralı kitabı yazdı? Bakın Fatih'in adı geçmiyor. M'nin hangi yıl yazıldığı? M'nin adı geçmiyor. K'yi kimin yazdığı? Geçmiyor. Hasan'ın hangi kitabı yazdığı? Geçmiyor. E. iki numaralı kitabı kimin yazdığı? Belli. Sorunun en başına bulmuştuk. elli. Yani cevabımız Edirne. Geçiyorum. Diyor ki bin dokuz yüz seksen yılında yazılan kitabın, yani şu kitabı kimin yazdığının kesinleşmesi için. Şimdi yani şunun yazarını anlamamız gerekiyor. T kitabının hangi yıl yazıldı? E biz bunu biliyoruz zaten. Bu bizim ihtiyacımız olan bir şey değil. dört numaralı kitabı kimin yazdığı? E bunu bilirsek tabii ki bir numarayı bilmiş oluruz. Örneğin bu Fatih ise bu Hasan olacaktır. Bu önemli bilgi. seksende yazılan kitabın numarasının kaç olduğu? Yine seksende yazılan kitabın numarası zaten bir. Bunu biliyoruz. Demek ki bize yalnız ikiyi verse yazar bilgilerin tamamına ulaşabiliriz. Evet, geçelim diğer soruya. Evet, bu soruda bize aslında hazır bir tablo verilmiş. Aslında biz hazır tabloyu kullanarak yapılan sorularda tablonun tekrar çizimine çok da sıcak bakmıyoruz. Zaten üzerinden halledebiliriz. Şimdi bakalım soru ne veriyor? Bir defilede Ali, Nalan, Tuğrul, Zeynep, Burak, Özge, Defne adlı yedi mankenin, bakın yedi manken var burada. Sunduğu yazlık, kışlık ve ağırlık olmak üzere toplam on sekiz giysiyle ilgili izleyici belirleri aşağıdaki çizelgede gösterilmiştir. Çizelgede boş bırakılan kutucuklar giysi sunulmadığını göstermekte. Şunlar demek ki giysi yokmuş. bir. Zeynep ve Özge'nin sunduğu kışlık giysiler beğenilmemiştir. Şimdi kışlık beğenilmeyenler. üç numarayla yedi numara, altı numara. Demek ki üç numara ya Zeynep veya Özge. Tam tersi o zaman altı numara Özge ya da Zeynep'tir. Yani en azından üç ve altının Özge ya da Zeynep'ten birisi olduğu bellidir. Bitti. Defne ve Tuğrul'un sunduğu kışlık giysiler hakkında yorum yapılmamıştır. Kışlık yorum yapılmayan bakın. dört ve yedi. Demek ki bunlar Defne ya da Tuğrul, Tuğrul ya da Defne şeklinde bir dizayn olmak zorunda. Bu da gitti. Ali ve Zeynep'in sunduğu yazlık giysiler beğenilmiştir. Şimdi Zeynep ismi daha önce de geçmişti. Bakın dikkat edin. Yazlık beğenilenler. altı numara ve bir numara. Zeynep'in ismi dikkat edin. Ali ve Zeynep'in sunduğu yazlık giysiler beğenilmiştir dediğine göre bir ve altıda geçerken altıda çakıştığını gördüm. Bu da şunu gösteriyor. Demek ki kesinlikle altı numaralı manken Zeynep. O zaman bir numaralı manken Ali. E burada Özge'nin ismi silindiğine göre, Zeynep de buradan silindiğine göre demek ki üç numaralı manken kim olacak? Özge.
Güzel. Peki bu bize epey şey buldurdu. Diyor ki Tuğrul, Burak, Özge ve Zeynep'in sunduğu baharlık giysiler beğenilmemiştir diyor. Şimdi beğenilmeyen dörtlü bu baharlıklarda. E şimdi biz kimleri biliyoruz? Özge ile Zeynep'i biliyoruz. Demek ki Tuğrul'la Burak dört ya da beş numaralı manken olması lazım. Bakın Tuğrul'un adı burada geçtiğine göre demek ki bu Tuğrul'dur. Burak'tır. E doğal olarak Tuğrul burada gitti. Burada gittiğine göre demek ki bu da kimdir? Defne'dir. Geriye kalan tek bir manken var. O da Nalan iki numaralı manken olacak. Peki bu bilgilere göre beş numaralı manken aşağıdakilerden hangisidir diyor. Bakıyorum. Bizim görüntümüze göre kim? Burak. Yani cevap o. Geçtim. Bu bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor. iki numaralı manken Ali'dir diyor. Yanlış. yedi numaralı manken Özge'dir diyor. Hayır. Ali yalnızca iki giysi sunmuştur diyor. Bakın yazlık, kışlık beğenilen iki giysi sunduğuna göre cevap nedir? Ceyhan. Diyor ki bu bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Özge'nin sunduğu üç giysinin hiçbiri beğenilmemiştir diyor. Bakın beğenilmedi, beğenilmedi, beğenilmedi. Doğru. Ama biz aradığımız şey yanlıştı. Nalan ve Defne'nin sunduğu baharlık giysileri ikisi de beğenilmiştir diyor. Nalan ve Defne. Neydi? Baharlık. Bakıyorum. Beğenilmiş, beğenilmiş. Bu da doğru. Tuğrul'un sunduğu giysilerin ikisiyle ilgili yorum yapılmamıştır diyor. Bakıyorum. Yorum yok, yorum yok. Doğru. Dört numaralı manken Zeynep'tir diyor. Hayır. Kimdir? P ile başladığına göre Tuğrul'dur. Yani cevap Denizli. Evet, dört numaralı manken Zeynep'tir. Burada da sorularımızı bitirmiş oluyoruz. Herkese bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.